Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bi adada, bi arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Sürpriz doğum günü.
Günaydın. Bakıyorum da bugün çok neşelisin canım abicim.
Canım abiciğim mi? Senin bu neşeni neye borçluyuz acaba? Yine bir şey mi keşfettin?
Yo. Ah. Ne kadar da güzel bir gün, öyle değil mi? Hem çok özel.
Yo, ama sende bir tuhaflık var. Ada havası seni çarptı galiba Kapmaz.
Haklısın. Ada havası beni biraz çarptı.
Böyle olmaz Kapmaz. Hem abin olarak sana hep ne söylerim?
Ne söylersin?
Ne söylerim?
Bilemedim şimdi. Yani...
Kondisyon. Bak bana. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Her sabah zinde uyanıyorum. Motivasyon ve tabii adaptasyon.
Çok haklısın abi.
<laughs> Başarılı olmanın birinci kuralı sabahları erken kalkmak. İkinci kuralı ise bol bol dinlenmek. Üçüncü kuralı ise... Onu da sen bul Kapmaz. Her şeyi de ben mi söyleyeceğim? <laughs> Bir an hiç sıkılmayacak sandım. <laughs> Sonunda gitti. Neyse ki unuttuğuma inandı. Şimdi hazırlıklara başlayabilirim. Ballı, Ballı.
Ne oldu Kapar? Bir şey mi oldu? Ne bu panik?
Bugün Kapmaz'ın doğum günü. Harika bir sürpriz hazırlamam lazım ama çok iş var. Hem Kapmaz'ı oyalamam lazım, hem de doğum gününü organize etmem lazım.
Kapar, sakin ol.
Olamam Ballı, sakin olamam. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum.
Sen hiç merak etme Kapar. Birlikte harika bir doğum günü partisi hazırlarız. Cesur, sen diğerlerine haber ver ve Kapmaz'ı oyala. Pasta? Pasta için meyve lazım. Kapar, hadi sen meyveleri topla. Peki pastayı kim yapacak?
Ben yaparım.
Sen mi? Peki...
Neyse, aman dikkatli olun. Kapmaz'ın asla haberi olmasın. Hadi hadi kıpırdayın. Burada kardeşimin doğum günü söz konusu. Ah, ben olmasam ne yapardınız? Öyle ama Ballı.
Hmm. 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 Hazırlan Lemur. Bizimkiler neler yapıyor bak bakalım.
Elbette Nazik Hanım. Hemen gidip bakayım. Ah!
Aa, aa, aa.
Sürpriz bir kutlama hazırlığı yapıyorlar. Kapmaz'ın doğum günüymüş.
Hmm. Ateş olmayan yerden kömür çıkmaz Lemur. Bunu sakın unutma.
Duman olmasın.
Duman filan yok Lemur. Onu da nereden çıkardın?
Doğrusu ateş olmayan yerden duman çıkmaz olacaktı Nazik Hanım.
Neyse ne.
Yaklaş yaklaş. Ne? Ay, ama Kapmaz.
Ne yapıyorsun Cesur? Ben o tarafa gitmeyeceğim ki.
Ha o taraf ha bu taraf. Ne fark eder Kapmaz. Adanın her yeri aynı zaten. Bak ben sana asıl ne soracağım. Senin şu elindeki tablet var ya, ondan her şeyi öğrenebiliyor muyuz?
Yani çoğu şeyi öğrenebiliriz. Neyi merak ediyorsun? Ne Cesur?
Buldum, buldum Kapmaz, buldum.
Neyi buldun?
Neyi merak ettiğimi buldum. Geldiğimizden beri adada bir tane havuç bulamadık. Adada havuçtan başka her şey var. Bu durumu nasıl çözeriz? Sen şu tabletten benim için araştırır mısın? Acaba adada havuç yetiştirebilir miyiz?
Tamam, bir ara bakarım.
Olmaz. Yani bir hava olmaz. Şimdi bakabilir misin? Bu benim için çok önemli Kapmaz. Geceleri rüyamda havuç sayıklamaktan çok yoruldum.
Peki, peki.
Herkese haber verdin mi Cesur?
Evet Ballı. Ama az kalsın Kapmaz'a yakalanıyorduk. Neyse ki akıllıca bir hamleyle onu durdurdum. O kadar doğaldım ki ne olduğunu bile anlamadı.
Aferin Cesur. Peki adalılara haber verdin değil mi?
<laughs> Şimdi oraya gidiyorum. Davetiyeler cebimde.
Muhteşem.